Merhabalar, ben Hasan. Kocaeli Üniversitesi Mühendislik Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Bu videoda süt pastörizasyon projemize devam ediyoruz. Önceki videomuzda e, tagleri tanımlamıştık hatırlarsanız ve bu kullanmak istediğimiz makineleri, ekipmanları ekrana getirmiştik. Şimdi bunların boyutlarını ve yerlerini ayarlayıp eksik olan kısımlarını düzelteceğiz. E, videoyu izledikten sonra, hani çektikten sonra izledim. E, şunu yanlış getirmişim. Bunu şimdilik düzelteceğim. Bunun normal tank olması lazım benim için. Alt tarafını. Evet. Bu şekilde bir tank olmasını istiyordum. Evet, düzelttiğimize göre devam edebilirim. Ee, şimdi bunların boyutlarını düzelteceğim. Ben telefondan önümü açtım ama sizin için de şuradan gösterim yapmak istediğimiz projemizi. Ee, boyutları bunlara göre düzelteceğim ve e, borulama işlemlerini yapacağız. Ve birkaç bazı değişkenler, e, işte yazı yazmalar, buton eklemeler falan yapacağız. E, evet, videomuza devam edebiliriz. Ee, ilk önce silomuzu biraz incelteceğim. Biraz da hatta boyunu uzatayım. Evet, silomuz bu şekilde. Ardından bunu buraya getireyim. Karıştırıcı tankımızı da biraz büyüteceğim. Bunun boyutları fena değil. Şimdi bunun da boyu güzel. Biraz incelebilir bu belki. Sentrifüjümüzü de buraya getireceğim. Bunun boyutunu küçülteceğim. Evet. Galiba tamamladım. Genel olarak hepsini biraz daha küçülttüm. Evet. Ee, şimdi fotoğrafta da gördüğümüz üzere dört bölgeli e, bir fırınımız var. Bunu yapacağım. Tools'umuz gitmiş. Onu ben geri getiriyoruz. F üçte kısa yol tuşu zaten yazıyor üzerinde. Buradan Rectangle'ı seçeceğiz. E, Rectangle'dan buraya birkaç tane bu fırın için kare seçeceğiz. Ee, biz bunu transparan yapacağız. Çizgilerin göz, gözün görükmesini, gözü görünmesini istemiyoruz. Bu yüzden onu seçiyorum. Fill Color'da bunun rengini kırmızı yapmak istiyorum. Ee, daha sonra bunun kenarlıkları vardı. Onları ekleyeceğim yine Rectangle'dan. Biraz üstünden şu fena değil bu kadarı. Yine aynı şekilde bunda ya bunda üç D efekt kullanıp bu biraz daha gölgelikli de yapabiliriz.
Şuraya, şurayı da yapalım. Genele gelelim. Rengini de kahverengi yapmıştık. O yüzden bunu da kahverengi yapıyoruz. Bu biraz büyük. Detayıyla ile ilgilenirim daha sonrasında zaten ama. Evet, şimdi bunları C T R L ile kopyalayıp alacağız. Pardon. Ve bu da sonuncusu. Normalde böyle uğraşmanıza da gerek yok aslında. Bunun yol tuşu e, buradan Arrange'den Align yapacaksın seçtiklerimizi. Mesela bu şekilde Arrange Align deyip Center deyip bunların hepsini aynı merkeze getirebiliyoruz. Ama yine işte yaparken elimin altındaydı, düzelteyim dedim. E, ardından borulama işlemlerini gerçekleştireceğim. Hatta borulamadan bakayım bir. E, burada pipe'a tıklayıp borulamaya başlatıyoruz. E, başlangıç noktamıza basıyoruz. Ardından böyle biraz daha getirip sonra en sonunda da double tap'la durduruyoruz. Silomuzu biraz sola kaydırarak bunu yapacağım. Renklendirmesi sarının üzerine yeşil daha böyle belirgin durabil durduğu için grid'i bir kapatayım. Çünkü dediğim boyutları yerlere götürmemi engelliyordu. Tam böyle borunun ağzına gelecek şekilde yapmak istiyorum. Şurada bir hata yapmışım galiba. Şurayı tek tek tekrar bir daha çizeceğim. Dediğim gibi tekrar çizeceğim en azından. Yanlış olmasın diye. Grid açıktı diye kendi çizgilerinden götürmeye çalıştı. O yüzden bana bir problem çıkarttı az önce. Şimdi aynı problemle karşılaşacağımızı sanmıyorum. Evet, dediğim gibi rengini yeşil yapacağım tekrardan. Çizgimizi birazcık daha sola taşıdım. Tamam. Ee, bunu yaptıktan sonra e, dört bölgeli fırınımızın da üzerinde belki hatırlarsınız şu şekilde bir, hatta çizeyim daha net hatırlayacağınızı umuyorum. Bu şekilde bir borulama işlemi vardı.
Bunları tek tek çizmeyeceğim tabii ki de. Kopyalayıp yan tarafa yapıştıracağım. Şimdi e, bunları aynı görüntüsünü de şimdi şuradan göstereyim. E, ilk önce şuraya seçip götüreyim. Ardından buradan mirror'a basarak yani hangi yönde dönmesini, ayna görüntüsünü istediğimizi aslında seçiyoruz. Buradakini getirmişim. Bu şekilde buraları tamamlayacağız. Ben buralarla uğraşmayı, yani bunu videoya koymayacağım. Bu daha uzun sürdüğü için. Bunları video dışındayken ben tamamlayacağım. Tabii hatta şu çizgileri falan da güzelleştirmek için biraz dağınık gözüküyor. E, bunları ben yapacağım. E, daha sonra silomuz ve tankımız için karıştırı-, karıştırıcılar ekleyeceğiz. E, bunu da sembol setten yap-, yapacağız. Buradan sembol set diyeceğim. Herhangi bir noktaya tıklayıp e, ben hareketli istediğim için animated diyeceğim. Set diyeceğim. Buradan Agitator bulacağım. A harfine buradan basalım. Agitator otuz. E, ilk hali bu çalışmıyorkenki halini gri olarak gösterip sonra sırayla buradan tekrar Agitator otuz deyip bir, sebebini de söyleyeceğim birazdan, iki ve buraları dolduracağım. Hatta bunları birer tane kaydırsam daha iyi olabilir. Buraya sıfır halini, buraya bir halini, buraya iki ve buraya, bunlar on, e, birbirleri arasında derece farkı olduğu için görünümleri farklı fark ettiyseniz bizim bunları sırayla göstermesi dönüyor efektini sağlatacak. O yüzden böyle yapıyoruz. E, bunu yapacağız. Bunu dediğim gibi de e, Animated When kısmından Insert Tag'den Agitator Silo seçeceğim. Bunu takip edecek. Evet, aynısını bir de Alfas tankı için yapacağım. Öncelikle bunu bir yerleştireyim. Dediğim gibi bunun görünümü için biraz zaman tanıyacağım ben. Bu video dışında bunu halledeceğim zaten. Bu da fazla gereksiz de uzun sürmesini istemiyorum bir tık.
Başlangıç haline gri dedik. Bunun için de aynı sembol setten gelip bir tane alacağım. Yine animated'dan e, set haline Agitator otuzdan yine gri dedik. Tek tek frame'leri de alıyorum. Animator de buradan insert tag yapıp Agitator Alfast yapacağız. Ardından tamam diyeceğiz. Şimdi bunları manuel olarak çalıştırmak için butonlar ekleyeceğim. Butonları eklerken de buradan seçip sırayla önce buraya bir on, yine kalın görünsün diye. Evet, yeterli. Tabii şöyle daraltıp aynısını aşağı alayım. Buraya off ekleyeyim. Ve bunların inputlarını tanımlayacağım. Aşağı bastığımızda tabii ki. Butona bastığımız anda devreye girmesini istediğimiz için bunu yapıyoruz. Şimdi silonun butonları olduğu için bunlara silonun e, şu an onda olmam lazım. Aynen ondayım. O yüzden buraya bir yazacağız. Aynısını off için yapacağım. Off için de yine bastığımda devreye girmesini istediğim için e, alfas değil, pardon. Agitator silo buraya da sıfırı takip etmesini, evet. Yanına koyayım. Şöyle align center deyip OK diyelim. Konum olarak aşağıya alayım. Evet, konum olarak burada kalsın. Aynısını burası için de yapacağım. Bunu da bu şekilde on off yazacağım için bir tık daha büyük yaptım.
Ee, bunun durumu biraz daha farklı. Ee, farkı da şu: on off tek butonda yaptığım için input'tan biz bunu e, toggle olarak tanımlayacağız. Onu da şu şekilde toggle yazarak bir parantez açacağız. Yine de insert tag'den e, bu Alfast karıştırıcımız olduğu için burayı tanımlıyorum. Evet. Bakıyorum tekrar. Hı hı. Evet. Tamam, tanımlamalar doğru. Şu yazı boyutunu düzelteceğim. Evet. Böylesi daha iyi. Evet, şu an konumuna bakıyorum. Bunu da bunu da evet dedi, aşağısına koymuş biraz. Bunu yerleştirmemişiz. Tam bunu da tamamladık. Ee, şimdi bu yaptık bu butonlarımızın çalışıp çalışmadığını öğrenmek için e, runlamak istiyorum. Hatta öncesinde bir sevdiğim bir problem var mı? Bir de compile edeceğim. Tam hata bulamadı, o yüzden run edebilirim. Burada butonlarımın çalışıp çalışmadığını görmek istiyorum. Yapmayı unuttuğum bir yer varsa en azından düzeltebilirim video içerisinde. Evet. Milk bastı. Buradan e, bu butonlara bastıkça ben e, hareket bekleyeceğim. Alfast şeyle kontrollerinden. Biraz bekleyelim. Yükleme tamamlansın. Evet, bunlara bastıkça işlem bekleyeceğim. Renk değişimi ve dönüşlerini. Buradan dönüş yönlerini görebiliyoruz zaten. Aynı şekilde bunun, bundan da dönüş bekleyeceğim. Hatta bunda toggle olduğu için basacak. Burada ise on off halinde. Evet, devam edelim.
Ee, bu sayfayı kapatabiliriz. Ee, şimdi bu fırın bölgelerimiz için e, sıcaklık değişimlerini ekleyeceğiz. Şu an birinci bölgeye tıkladım. Buradan fill diyorum. E, ardından array diyeceğim. Sebeplerini tek tek anlatacağım. Bu her yirmi e, kaç derecede bir değişmesi istediğimi e, buradan seç yazacağım. E, neyi takip etmesi gerektiğini şu anda belirteceğim Insert tag'ten. Bu birinci tankım olduğu için aşağıda daha önceden L diye tanımlamışım. Şu benim hatam, bunu düzeltebilirim. L bir yanında fark ettiyseniz L var. Textlerden onu tanımlayıp düzeltebilirim ama şu anda işlemleri karıştırmasın diye bunu bir sonraki videoya yaparım. Dediğim gibi bu şekilde tanımlayacağız. Ee, bölü yirmi beş diyerek de her yirmi beş derecede bir renk değişimini gözlemleyeceğiz. Şöyle kopyalayayım. Çünkü diğer dört fırın içinde, üç fırın içinde aynısını yapacağım. Evet, bunu bu şekilde yaptık. Ardından bir sonrakine geldim. Yine fill color, array. Buradan C T R L V yapıp sadece şurayı L ve P biri silip iki yapıyorum. Bunu kopyalayayım, bir daha L ile uğraşmayayım. Şimdi evet. Yine buradan R'yi seçeceğim. Buraya da dört yapıp e, bu tankların dört yapıp tankların e, sıcaklık değişimlerini yazdık yirmi beş derecede bir. Şimdi tankların dolulukları için seviye barları yapacağız. Yine bunu rectangle'dan çizeceğim. Boyutları kadar. Bu kadarı yeterli herhalde. Tekrar bakayım. Evet. Ee, buradan bunun ayarları için yine çerçevesini görünmez yapacağım. Çizgilerini, rengini gri üzerinde görünebilsin diye bakayım şuna bir. Evet, bu renk güzel. Ee, bunu bu şekilde yapacağız. Ve bunun aynısını da e, hatta önce bir şurada bir fill'den level seviyelerini sıfırdan yüze gidecek, yük-, yükselecek şekilde gösteriyor bu. yüzde sıfır olsaydı aşağı, aşağı doğru gösterecekti. E, takip edeceği şey Leak Silo Level Indicator yapacağım. Silonun se-, seviyesini takip edecek. O yüzden bunu bunu tanımlıyoruz. Bakıyorum. Evet. Bunun aynısını alıp balans için yapacağım. Bu boyutu daha düşük olacak. Yine bu leak silo değil artık. Bu yeni tag buraya lazım. Bunun ismi de leak balance olacak.
Leak balance. Tamam. Bunları tanımladığımıza göre bunların seviyelerini manuel olarak ayarlayabilmek için şimdi buton tanımlayacağım her ikisi için de. Butonla kontrol yapacağım. Bunu da past, past Genie'den yapacağım. Buradan kontrol gireceğim. Bunu seçeyim. Ee, neyi burada bana sorduğu şey e, bu kontrol etmesi gerektiği şeyi soruyor bana. Hemen Lixilo P V'yi seçeyim buradan. Çünkü bu barı ayarını bu yapacak. Biraz daha boyutunu büyütelim. Aynısını da balans için de alayım. Şuraya koyayım, boyutu daha küçük olsun. Tabi burayı değişeceğiz. Leak balance yapacağız burayı da. Evet. Şimdi save ve run diyelim. Tekrar kontrol edelim buraları. Şimdi gerçekleşti mi? Neyse, save dedik. Bir hata olmaz. Şunu bir daha kopyalayayım. Az önce kopyalamamışım belli ki. Taşımışım. Tamam. Şu anda tekrar save. Ardından run diyelim. Dediğim gibi bunları bakacağım, kontrolü yapabiliyor muyum diye. Hı hı. Seviyeleri buradan ayarlayabiliyoruz. Daha küçük ayar için burası. Aynı şekilde burası da dediğim gibi çalışıyor. Kontrolde yaptık, sağladık. Off diyelim. Sayfayı kapatalım. Ee, şimdi bu e, burada tanklarımıza bazı textler ekleyeceğiz. Çalışırken on off yazması için. E, hatta aynısını Alfast için de yapacağım. Hem silo için hem Alfast için yapacağım. Bunun seçimini buradan yapacağım. Buraya yazmadan bunu buraya koyamıyorum. Yani hiç basmamızın bir faydası olmuyor. Yazmak istediğim yazı ee, silo karıştırıcısı off yazacağım. Bunları da büyük harfle yazayım.
Yazıyı yazdığım için artık şuraya koyabilirim. Ee, yine bold olsun. Daha kalın gözüksün. Silo karıştırıcısı off. Evet, bu şekilde. Şimdi buradan fill'den e, yapmam gerekenleri şu anda tek tek yapacağım. Insert tag'den Agitator Silo P V'yi seçeceğim. Agitator Silo V'yi. Hı hı. Bunun değişimine göre kendini yapacak. Renkleri çalışmıyorken kırmızı, çalışıyorken de yanıp sönen bir renk olsun. Sarı olmaz. Yeşil olabilir. Evet, bu şekilde burayı seçiyoruz. Aynısını bir de Alfast karıştırıcısı için yapacağım. Kopyalamaya gerek yok. Yeniden text'e tıklıyorum. Başlıyorum yazmaya. Alfast karıştırıcısı off deyip yine bold deyip on iki olsun bu da. Fill'den insert tag'den Alfast karıştırıcısı için de hı hı. Seçiyoruz. Tamam diyoruz. Burası da buna göre yanıp sönecek. Renk seçmemişim. Evet. Bunu da tanımladım. Şimdi yazımızın değişeceği kısma gelelim. Ee, buradan yazıları tıklayarak display for vardı. Ee, şuradan aynısını yazıp on halini yazıyorum. Bunun takip edeceği şeyi tekrar evet, tıklamış mıyım? Tamam. Burası Agitator Silo'yu takip edecek. Evet. On ve off. Burası da Alfast'ı takip edecek. Ve Agitator as off. Evet. Bunu da yaptım. Şimdi save edip tekrar runlayıp şu yazıların hareketini görüp videoyu sonlandıracağım.
Bu, bu özel dediğim gibi boruları ben e, video dışındayken tamamlayacağım. Daha düzgün halini. Bu biraz bana hoş gelmedi, göze hoş gelmedi. Burada zaman kaybı olmasın diye uğraşmadım. Run diyorum. Hı hı. Evet, şu anda çalıştırıyorum. Bu şekilde bunun da değişimini gözlemleyebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar.